Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Bugün sizlere Coco kurabiye tarifi vereceğim. Bir iki tane asla yetmiyor arkadaşlar. Tadı o kadar güzel ki bu tarifi kaydettikten sonra emin olun gerçekten artık sık sık yapacaksınız bu tarifi. Buyurun nasıl yapmışım hemen tarifime geçelim. Öncelikle geniş bir tavayı ocağa alıyorum. Altını çok kısık açıyorum arkadaşlar. İçerisine dört yüz gram şöyle Hindistan cevizinden e, alıyorum tavamın içerisine. dört yüz gram da pudra şekeri alıyorum. Arkadaşlar tarif normalde iki yüz gram Hindistan cevizi iki yüz gram pudra şekeriyle yapılıyor. Ama ben çok fazla yapmak istediğim için tarifi iki katına çıkardım şöyle. dört yüz gram e, Hindistan cevizimizi koyduk. dört yüz gram da pudra şekerimizi ilave ettik içerisine. sekiz adet yumurta akını da içerisine ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Çok kısık ateşte, gerçekten ocağın e, ayarı birin üzerindeydi arkadaşlar ve o kadar böyle kısık ateşte güzelce şöyle yapışkan bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Tamamen şöyle yapışkan bir kıvam aldıktan sonra ocaktan alıyorum tavamı. Şöyle gördüğünüz gibi dondurma kaşığıyla arkadaşlar ben yaptım. Eğer isterseniz elinizde dondurma kaşığı yoksa böyle hani tatlı kaşığıyla veya yemek kaşığıyla da şekil verebilirsiniz. O da çok kolay oluyor. Şekli birazcık bozuluyor ama bu şekilde ben sadece hani şeklinin daha düzgün olması için dondurma kaşığıyla yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dondurma kaşığımı dolduruyorum. Güzelce tepsimin içerisine aktarıyorum ve güzelce kurabiyelerimi hazırlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten hem şekli çok kolay oluyor. Bu şekilde hem de hızlı bitiriyorsunuz. Böyle hemen sizlere yakından da şekillerinin nasıl güzel olduğunu, nasıl güzel çıktığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde hızlı hızlı hepsini yapıp tepsimin içerisine alıyorum. Siz isterseniz isteğe bağlı hani tarifi bu kadar çok yapmazsınız arkadaşlar veya daha küçük yaparsınız daha fazla e, Coco kurabiye elde etmiş olursunuz. Gerçekten çok güzel oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Coco kurabiyelerimizin hepsini hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırında yirmi dakika kadar e, kızarmaya gönderiyoruz arkadaşlar. Yani pişmeye gönderiyoruz fırına. Pişme süresi fırından fırına değişebilir arkadaşlar. Belki siz, bende yirmi dakikaysa sizde yarım saatte de bitebilir. Hemen şöyle fırından da gösterdim bu güzelliği sizlere. Gerçekten şöyle bakar mısınız? Ne kadar güzel piştiler, ne kadar güzel görünüyorlar. Tabii ki de yakın çekim yapmasam hiç de olmayacak. Göstermek istiyorum çünkü her halini. Fırından çıkarmış olduğum Coco Star kurabiyelerimin üzerini şöyle birazcık eritmiş olduğum çikolatayla süslemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kaşıkla birazcık denedim ama pek başarılı olmadım. Şöyle bir buzdolabı poşetinin içerisine çikolatamı, eritmiş olduğum çikolatayı koydum arkadaşlar hepsini. Güzelce ne istediğim şekilde süslüyorum. Sizler de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen.
Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz, bana oradan yazarsanız çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız hemen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Şöyle ne kadar güzel bir şekli olduğunu, gerçekten böyle güzel göründüğü kadar da tadı da harika, muhteşem bir tadı var. Bir tane asla yetmeyecek. Gerçekten yapar yapmaz tepsim hemen hemen bitti birkaç saat içinde. İsterseniz şekil olarak hani birazcık daha küçük de yapabilirsiniz. O zaman daha çok elde etmiş olursunuz. Eğer isterseniz e, tarifi iki katına da çıkarabilirsiniz veya daha az da yapabilirsiniz. Ama gerçekten bu tarifi kesinlikle kaydetmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle iç kısmının da nasıl olduğunu sizlere hemen şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten bu tarifi yiyen bir kişinin beğen-, beğenmeyeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Kesinlikle deneyin diyorum arkadaşlar. Videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.